Dikkat! Bu oyun jumpscare'ler, ani ışıklar ve korkunç şeyler içerir. Videoyu ona göre izleyin. Evet, bugün sizlerle beraber Fredbear's 83R adlı bir oyun oynayacağız ve oyunun açılışından zaten ne kadar korkunç olduğu belli. Yani şu tiplerin, şu titremenin şekline bak ya. Bu arada en sevdiğim de karakterdir Spring Bonnie. Yani Springtrap'i en çok seviyorum ama Spring Bonnie'yi detay olarak, design olarak en çok sevdiğim karakter. Yani bu gereksiz bilgiyi ne yapacaksınız bilmiyorum ama yani oyun bayağı iyi gözüküyor. Gerçekten fan oyunları çok iyi bir yere vardı artık. O yüzden hiç vakit geçirmeden, hiç uzatmadan hemen başlayalım derken New Game'in üstüne gelince bile ya şu tip hemen de daha oyuna yeni giriyoruz ya ulan. Evet, Fredbear'ın aile yemekçisi kendine güvenlik görevlisi arıyormuş. Yine her zamanki gibi gidip ben olacağım. Burası gayet yerel bir yemekhaneciymiş. Yani bir yemek dükkanıymış, restorantmış. Ve bir yenilik yapmışlar. Bunlar işte elektronik birkaç alet almışlar. Elektronik alet dediği de zaten direkt şu iki animatronik. Onlara bakmamız gerekecekmiş gece. Bu mekan hala geliştirilme aşamasındaymış ve sadece birkaç animatronik çalışabiliyormuş. Diğerleri de büyük ihtimalle sonraki günlerde teslim alınacakmış. Yani gün geçtikçe yeni yeni animatronikler göreceğim demek oluyor bu, değil mi? Yani umarım öyle değildir. Evet. Aynen, arabamızla geldik iş yerimize. Mükemmel iş yerimize. <laughs> Ne güzel kuşlar falan ötüyor. Evet, arayalım bakalım. Kimi arıyoruz? Biz niye hiçbir şey görmüyoruz bu arada? Bir karanlık ekran var böyle.
Hey, new guy, just before you start your shift, make sure to fuel up the generator in Pirates Cove. It's in the room with the big yellow pirate fox thing.
Tamam.
You can't miss it. Have a good night.
Sağ ol. Yine jeneratör çalışmıyor. O ne lan, bu ne lan, sen kimsin? Aynen, oyunumuz başlıyor bakalım. Gerçekten çok güzel olduğunu duydum bu oyunun. Yani yorumlarını falan okuyunca da. Oo, bu oyun böyle mi? Abi yine evet, sağa sola bakabiliyorum. Bunları görüyorum. Ve buraya gidebiliyorum. Gidelim bakalım oraya doğru. Evet, şu an jeneratörü doldurmam gerekli. İşimiz var, gücümüz var. Şimdi soldan mı sağdan mı? Neyse, şöyle bir ilerleyelim. Oo, Foxy. Foxy'de mi var? Abo, yani çok kötü bir yere düşmüşüm ben gerçekten de ve ha, jeneratör burada, tamam. Ha, benzin yanımda mıymış? Okey. Dolduralım jeneratörümüzü. Jeneratörümüzü, aynen doğru dedim. Peki jeneratörü doldurduktan sonra ne yapalım? Gidelim yani mantıken. Abi bu oyun var ya ama çok gerici şu an. Şimdi içerideki animatronikler çalışmaya mı başladı?
Abi. Başlıyor. Of, başlıyoruz. Use the light on your right. Sağdan ışığı kullan. Tamam. Şalteri indir. Koridoru flashla. Ha, önümü flashlıyorum. Oha. Tamam, monitöre tıklayarak kamerayı aç. Korktum, yemin ediyorum var ya, hareket et. Yanlışlıkla CTRL'ye bastım. <laughs> Tamam. Şimdi kontrolleri öğrendik. Sıra bende dedi Fredbear abimiz. Kamera please reboot. Nasıl reboot diyeceğim lan? Abi nasıl reboot? Şimdi bir ekran, 2 ses, 3 de flash. Ona göre şuraya 1, 2 ya da 3 yazıyoruz. Ona göre tamir ediyoruz. Okey. Şimdi şöyle bir şey var. Bu adam hareket... Kameraya bakıyor. Oo. Ver lan elektriği. Ver ver. Ver abi ver. Yok abi ver. Niye veremiyorum? Müzik oynat. Niye müzik oynatıyorum? Ne işe yarıyor müzik oynatmak? Elektriği neye göre veriyorum? Çok soru işareti var ama. Bir de bunlardan farklı Abi ampul niye oynuyor burada? Bunlardan farklı olarak bir de Foxy var. Bir de kapımız yok. O çok sıkıntı. Yani abi beni niye böyle bir yere koydunuz ki? Tamam, Foxy B01'de. A01 sahnemiz. A02'de de şu an Spring Bonnie'nin olduğu oda. Ha, help yazalım. Diğer şeyleri şey yapalım. Go to the kitchen vent and type seal vent to seal the vent. You can drag the console like a tab. Seal vent yaz diyor. Seal'ı kapat diyor. Mutfak burası. Ve burada şunu yazacağız. Abi bu nasıl bir oyun ya? Vent algılanmadı mı? Şuraya yazayım. Ya bu havalandırmayı kapatmak için de. Aynen. Ama tamamen tamamen yani ne yaptığımı anlamıyorum. Tamam, bu burada. Status unavailable diyor. Ha bir dakika, o zaman status available yani mevcut olana elektrik verebiliyor muyum? Ne hareket etti? Abi ne hareket etti ya? Ulan şunu yapmayın işte. Oyuna daha yeni gelmişim. Bir sürü mekanik var zaten. Tamam, Foxy burada. Al sana elektrik. Bu geçen oyunkine dönmesin de yine. Mesela ben buna niye elektrik veremiyorum? Yani müzik oynatınca acaba rahatlıyor mu karakter? Yoksa onu daha da mı çok sinirlendiriyorum acaba?
Var ya bir anda, şu bir anda ofise doğru koşmaya başlayacak gibi duruyor da. Neyse. Şu abimiz buradan gitmesin ama hiç yoktan o orada dursun da. Biraz rahat hissedeyim kendime. O zaman ya elektrik sıkıntım da yok. İstediğim gibi kullanıyorum ki zaten saat 4 oldu. Ama büyük ihtimalle ben yaşamayacağım çünkü herif gitmiş. Buraya gelmiş. Al lan. Tamam. İşte böyle. Böyle o zaman. Nereye gitti lan bu? Ha tamam, buraya dönmüş. Okey. Fredbear da önüne bakıyor. Spring Bonnie. Tamam okey. Foxy de burada zaten. İyi ya tamam. Şimdi bu pazartesi günü salı olunca şey mi olacak? Farklı animatronikler mi gelecek? Hiç bilmiyorum ya. Hiç bilmiyorum abi ama of, şu var ya, şu görüntü, şu fotoğraf çok böyle ürkütücü değil mi? İşte bana bunu yapma. <laughs> Yine buraya gelmiş. Umarım sadece bu üçü vardır. Çünkü görünürde sadece 3 tane ama bir anda farklı animatronik falan çıkarsa diye ben şuralara da bakayım. Çünkü belli olmaz abi. Bunların deposu var. Sonra görünmeyen şu kamera kırık şurada. Şurada mıydı? Aynen şurada kamera kırık. Belli olmaz abi. Her yeri bak. Gitti bu adam. Buraya gelmiş. Al lan. Tamam, hemen buraya geliyor. Okey, tamam, mantığı anladım. Okey. Bunu ya. Saatte 6 oldu. Aynen, salı gününden devam edelim biz. Gün geçtikçe de yeni animatronikler gelebilirmiş. Yani onun bilgisini alabiliriz aslında telefondan ama yok abi. Ben başıma gelerek öğrenmeyi daha çok seven birisiyim. O yüzden o tarz şeyleri dinlemiyorum. Ve burada niye ampul sallanıyor böyle? Sürekli sallanıyor hiç durmadan. Şimdi vent varsa, havalandırma varsa büyük ihtimalle havalandırmadan bir şeyler zorlayacak. Onu anladık. Ben onu yazabilecek kadar hızlı mıyım? Onu bir düşünün yani. Seal vent yaz diyor. Mesela bir dakika. Burası açık, burası kapalı. Şuraya gelip seal vent yazsam. Tamam. Ha yo. Yani bir şey neye göre yapacağım bunu anlamadım ama neyse. Birisi vent'e girdiği zaman kapatacağım burayı. Sonra bu kendi kendine açılacak büyük ihtimalle. Ben bir yazayım. Deneme amaçlı. Bu burada bir dursun. Şu şekil dursun. Foxy burada. Okey. Bunlar da burada. Uslu uslu duruyorlar. Al işte. Bir dakika hocam. Ha, vent açıldı, duydunuz mu? Onun sesi. Okey tamam. Okey tamam, birisi buradan zorlarsa direkt seal vent yapacağım orayı. Şuna da bir müzik oynatayım ya. Ne işe yarıyor bilmiyorum ama oynasın. Müzik iyidir. Müzik ruhun gıdasıdır. Zaten bunlar da çocuk ruhu ya. Bak müziği duydu.
Geliyor. Abi kapat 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 kapat. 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 Okey miyiz şu an? Adam bıçağını bileyledi. Adam bıçağını bileyledi. Hah, buraya gelmiş. Abi ben bu arada Foxy'ye ne yapacağım sizce? Bir elektrik vereyim. Şimdi onu unutmuştum. Bir elektriğimizi verelim. Büyük ihtimalle koridordan da Foxy gelecek. Tamam, Vent'i öğren... Bak abi. Vent'i öğrendim. Elektrik vermeyi öğrendim. Foxy'yi de öğrendim. Ve büyük ihtimalle Foxy şu koridordan gelecek. Şöyle flash vereceğim. O şekilde yani. Fredbear ne yapacak hiç bilmiyorum. Umarım beni şaşırtacak bir şey yapmaz ya Fredbear. Çünkü hiç havamda değilim Fredbear. Bak burada gelmişiz. Güzel güzel oynuyoruz, yapma. Ben şuraya yine seal vent yazayım. Hazırda dursun. Bunu kopyalayayım hatta. Evet, adam kamerayı kırdı. Oh, bıçağını bileyledi. Bir dakika abim. Monitörü bir tamir edeyim. Monitörümü bozuyorsun. Hadi lan. Ben öldüm ya büyük ihtimalle. Burada mı? Yo.
Tick tock, tick tock. <laughs>
Foxy'yi kontrol etmeyi unuttum. Şu Foxy için değilmiş abi. Fredbear içinmiş. Harbi öyleymiş. Buna sadece bakacağım. Elektrik vereceğim. Şunu zaten az çok öğrendim. Yani Fredbear'ı da öğreniriz umarım. Bir de gün geçtikçe yeni animatronikler gelecek diyor da ya daha kim gelecek abi? Daha kim gelecek lan? Bu arada bu müzik ne için hala anlamadım da neyse. Saat 3 oldu zaten. Bir bu kadar daha durduğumda bugün de bitiyor. Yani Spring Bonnie senin böyle gelip ne bu spastik gibi ya. Ne oğlum bu? Lan koskocaman Spring Bonnie'sin sen. Ne bu tip ya? Ne bu hal lan? Bu arada Fredbear bu oyunda %100 daha korkunç. Ya bu tip ne abi ya? Adam hareket etmediği zaman bile korkunç. Bir de bu hareket ederse yani. Bak yine bana bakıyor. Dön lan önüne. Dön önüne lan. Bundan sonra böyle herkes nizami yerinde duracak. Adamlar sizi orada koymuşsa orada durun abi. Ne bu ofise gelme sevdanız sizin ya. Herkes bir güvenliği öldürmeye, güvenliği yemeye çalışıyor. Bir gecede rahat durun abi. Hayır mesela gece niye burada güvenlik var? Burada güvenlik olmasa bunlar zaten ne yapacak abi? Kendileri burada durur hani. Bir sıkıntı çıkmaz, anladınız mı?
Hah, böyle de kazanırım işte. Gidiyorsunuz gece gece buraya güvenlik alıyorsunuz. Bildiğiniz yemiz ya biz burada. Hiç güvenlik olmasa daha güvenli bir yer ya. Evet, çarşambaya geldik. Şimdi çarşambayı sel aldı. Üçüncü gecenin ilk saatlerinde. Bakalım ilk hareketi kim yapacak ve yeni animatronik var mı demeye kalmadan Bonnie abimiz hemen adımını ileriye doğru atıyor. Ve Foxy hala yerinde. Tamam. Spring Bonnie'miz burada. Bak. Aha vallahi bu adam hareket ettiyse abi. Bu oyun. Of. İkisi de kalktı ayağa. Ben bu Fredbear'e ne yapacağım ya? Dur abi sen buradasın. Sen bir flash ye. Tamam. Oho tipe bak. Ah tamam, ikisi de geldi. Güzel. Şu müziği anlamadım. Açalım. Büyük ihtimalle telefondaki adam anlatıyor da ben dinlemediğim için bilmiyorum. Aç abi şunu aç. Müzik ne işe yarıyor bilmiyorum ama eminim ki hoşlarına gitmiyor. Yoksa bozulmaz. Tamam, Foxy burada. Ha, öyle elini falan uzatırsın da. Flash'ı aç. Geliyor. Bir de benim sıram dedi, geliyor. Vallahi geliyor. Allah çok gerildim lan. Nerede bunlar? Abi seal. Vent. Bu arada ben jumpscare yedim ya. Aha. Ne yapacağım? Abi. Ne yapacağım lan? Adam kapımın önünde. Abi adam bıçağını bile eğiliyor. Hepsi bir yerden. Sen bir dur Foxy. Ne olur dur. Ne oldu? Ha tam vent açıldı. Bir an var ya. Hepsinin bir anda darlaması vallahi hocam hoş değil. A02'de, B03'te müzikler var. B01'de Foxy. Tamam. Hemen hemen hepsini öğrendim artık. Zaten Spring Bonnie'yi biliyorum ha, öğrendim. Flash falan vermek lazım. Bunu da öğrendim. Buna da müzik vermek lazım. Okey. Yani flash vermeye falan gerek yok bu abimize. Derken hemen müziğimizi oynatalım. Bak elinde mikrofonuyla gelmiş zaten. Demek ki şarkıyı duyunca bu adam hizaya geliyor ve geri gidiyor abi. Bu kadar basit ya. Abi bu oyun niye bu kadar zorlaştı diye sorabilir miyim acaba? Aynen. Bir de her şeyin üstüne kameram gitti. Abi şu seslere bak. Ulan bir saniye durmuyor ki şu sesler. Gel. 5. saatteyim lan. Geçmeme çok az kalmış var ya. Nerede bu yine? Abi kapımın önünden gider misin? Kapımın önünden.
Git abi. Saat 5'te bana bunu yapma. Abi. Müzik, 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 müzik. Niye çalışmıyor lan bu? İşte bu kadar ya. Ne? Bu ne lan? Fredbear'ın kafasını aç. Ha, bu ne ya? <laughs> O Oh my god. Abi bu adam benim ruhumun derinliklerine bakıyor şu an. Oğlum. Sen nesin ya? Uf. Var ya şey, bunu videonun resmi yapacağım ya. Abi ne yapacağım ben? 12 Endoteeth. Dur, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Tamam. Doğrudur. Ne oluyor? 12 taneydi endo ama yani. Evet, bu jumpscare'den de sonra direkt olarak oyunu kapattım ve bir daha oynamamaya karar verdim. Çünkü yani yeter ya, benim de bir canım var, bazen bunu da düşün. Şaka bir yana oyunu o kadar zor yapmışlar ki devam etmeye çalıştım ama yapamadım. O yüzden bu oyunu bıraktım. Zaten devamı da böyledir büyük ihtimalle. Ama olur da çok büyük bir ilgi görürse tabii ki de devamını çekerim. Yani bunu belirleyen kişiler sizler olacaksınız. O zaman videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı ve fikirlerinizi yoruma yazmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşürüz. Hoşçakalın.